Arkadaşlar hoş geldiniz. iki bin yirmi dört Ediz Gürel için bir rüya gibi gidiyor, öyle söyleyebiliriz. Gerçekten başardıklarını baştan itibaren söylemek lazım. Öncelikle iki bin yirmi dörtte Türkiye bir numaralığına yükseldi ve sonrasında olimpiyatlarda ikinci masadaydı ve ikinci masada neredeyse altın madalya kazanıyordu. Son karşılaşma beraberlikte sonuçlanınca bronz madalya aldı. Gayet iyi yani ki bireysel olarak olimpiyatlarda ikinci masada bronz almak müthiş bir şey. Fakat bitmedi. Şimdi o adam on beş yaşında ilk yüze girmeyi başardı dünyada ve bunun ne kadar zor olduğunu birazcık açıklamak istiyorum. Bir kere yani şu oyunu oynayan dünyada en iyi yüz kişiden bir tanesisin. Bu güzel. Artı bunu on beş yaşında yapıyorsun. Bunun da önemini söyleyeyim. Çünkü şu anda ilk yüz listesinde ne on yedi yaşında ne de on altı yaşında biri var ve bunu on beş yaşında başardı ve Ediz Gürel gerçekten iyi işler yapıyor. Şu anda doksan beşinci sırada ve bakalım bu turnuva sonunda olay nerelere gidecek. Rakip Sergey'di. Bugün Ediz Gürel bakalım bu karşılaşmada nasıl kazanarak, Sergey'i nasıl yenerek ilk yüze kendisini atmış. Hemen maçı inceleyeceğiz. Beyazlar oyuna E dört ile başlıyor ve siyahlar da Sergey E beş ile karşılık verdi. At F üçten sonra at C altı, fil B beş İspanyol açılışına A altı hamlesi, fil A dörde kaçtı. Burada şimdi at F altı, kısa rok B beş, fil B üçe gitti ve fil C beş hamlesinden sonra beyazlar burada A dört oynadılar ve B beşe baskı yapıyorlar. A çarpı B beş, A çarpı B beş ve devamında kale A sekizi istiyor. Dolayısıyla kale B sekiz ile beraber çekildi ve B beşe de burada aynı zamanda baskıyı korumak istiyor. C üç ile beraber beyazlar D dört oynamak istiyorlar. D altıya yine de D dört oynanabiliyor tabii ki ve fil B altıdan sonra çok kritik bir hamle var burada. O da A beş hamlesi. Tabii ki varyantı çok iyi bilmeniz lazım. Yoksa devamında yani burada siyahlar piyonu alınca nasıl kazandığınızı bilmek lazım. Öncelikle fil A beşe bakacağız. Fil A beşten sonra burada değişimler ve vezir D sekiz, şah D sekizin ardından burada bir tane fil D beş hamlesi, ver C altıyı, ver A beşi. Tabii ki burada C altıyı kaçtığınız zaman A beş düşüyor. Fili kaçtığınızda C altı boşta. At D beş alabilirsiniz ve E çarpı D beşten sonra yine aynı şekilde her iki tarafta isteniyor. E dört hamlesi bir şey istemiyor çünkü D C altıdan sonra F üçe belki araya bir kale D bir sıkıştırabilirsiniz ya da direkt fili alabilirsiniz ve bu konuma baktığınızda beyazlar at öndeler. Dolayısıyla bu olmuyor. Peki at A beş olunca neler olacak? Ona da hemen kale çarpı A beş patlattınız. Fil çarpı A beş, D çarpı E beş, D çarpı E beş, vezir D sekiz, şah D sekizden sonra at E beş ile birlikte hem F yedi hem de C altı isteniyor. Yani buradaki çatalı korusanız buradan çatal yiyorsunuz. Dolayısıyla A beş hamlesi çok önemli ve fil A yediye çekildi burada. H üçten sonra kısa rok hamlesi geliyor Ve fil E üç ile beraber D dörtteki baskıyı tutmaya devam ediyorsunuz. E çarpı D dört, C çarpı D dört ve at B dört hamlesi. Şimdi at B dört genelde C beş oynamak için yapılıyor ve D dörde baskı yapmak isteyecek. O yüzden güzel olduğunu söyleyebiliriz bunun. At C üç ile beraber beyazlar bunu çok da fazla tınlamadılar. At C üç ile beraber E dörtteki baskıyı tutmaya devam etti. Fil B yedi ile beraber E dörde baskı yapılıyor. Şimdi normal şartlarda burada at G beş oynamak isteyebilirsiniz. E beş oynamak isteyebilirsiniz. Ediz Gürel konumu birazcık daha karıştırmak istedi ve fil G beş hamlesini oynadı ve bunu yaklaşık yirmi beş dakika düşünerek yaptı. Fil G beşten sonra H altı hamlesi, H, H altıdan sonra da fil H dörtte tabii ki oraya baskı yapmaya devam ediyor. Burada hemen G beş o kadar kolay hamle değil çünkü at G beş ve devamında buraların alınmasıyla birlikte vezir F üçten sonrasında F altıyı alabilecek ya da şah kanadı çok kötü kalacak. Dolayısıyla C beş hamlesi geldi. E zaten bekleniyordu. Kale E bir ile beraber buradaki baskılar tutulmaya devam ediliyor. Kale E sekiz ve vezir D iki hamlesi geldi. Vezir D ikiyi bilgisayar çok fazla beğenmiyor. Onun yerine belki at D beş oynayabilirdin diyor ama vezir D ikinin de tabii ki planlar arasında olduğunu söyleyelim. Şimdi burayı aldıktan sonra belki atın D beşe gelme ihtimali var. Vezir B dörde baskılar yapacak. Aynı zamanda şah kanadına bakış için de çok güzel. G beş de hiçbir zaman süremeyeceksiniz. Belki ilerleyen zamanlarda E beş bile oynanacak. Şimdi vezir D ikiden sonra C dört hamlesi geldi. Belki de konumdaki siyahlara üstünlük veren tek hamleydi bu. C dörtten sonra fil C iki ve birazcık planlarımız alt üst olmuş gibi. Çünkü at C ikiye aldı ve vezir D ikiye gitmişken aslında bir de üstüne C ikiye dönmüş oldu. Bunu vezir D birdeyken de yapabiliyordunuz. Vezir C ikinin ardından bir tane B dört hamlesi geldi ve at daha demin gideceği yere D beşe tekrardan gelmiş oldu ve Ediz'in belki de burada korktuğu başına geldi ve o G beş hamlesi burada oynanıyor. Daha demin vezir D ikide olsaydı başka bir şey konuşacaktık belki de. At G beş, H G beş ve vezir G beşten sonra tabii ki bambaşka bir duruma götürecekti bizi. At F altı hamlesi araya giriyor. Vezir F altı ve fil G üç geldi. Kale B C sekiz, C dört tabii ki burada savunuldu ve kale A D bir ile beraber beyazlar da D dördü tuttular. Şimdi konumda aslında D dört ve E dört çok güzel gözüküyor. Fakat siyahların ilerlemiş burada B dört, C dört piyonları var. Filler çok güzel yerdeler. E bir de biliyoruz ki çift fil tabii ki fil ata karşılık iyi bir durumda. O yüzden burada tabii ki siyahların birazcık daha üstün olabileceğini tahmin edebiliyoruz. B üçten sonra vezir kovuldu. Vezir B bire geldi. E dördü savunmaya devam ediyor. D beş hamlesini görüyoruz. E çarpı D beş ve kale E bir. Kale E birin ardından fil D beşe artık, yani daha doğrusu şu hamlede belki de E, B üç hamlesinden sonra on sekiz dakika düşündü Sergey ve B üçü oynayıp vezir B bir ile birlikte Ediz Gürel inanılmaz bir süre avantajı yakaladı. D beşten sonra E çarpı D beş ve artık saniyeler var. Yani daha deminki hamleyi yedi saniye kala oynadı Sergey ve otuz saniye eklendi. kırkıncı hamleye kadar net bir böyle bir otuz dakikalık bir süre eklemesi olmayacak. Sadece otuz saniye otuz saniye eklenecek ve kırkıncı hamleye kadar, yani tam on beş hamle yapması lazım Sergey'in bu, e, saniyelerde. Tabii ki o otuz saniye yine en azından Sergey'i bir noktada kurtarıyor. Çünkü hani hamleleri yazmadan tak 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 hızlı hızlı oynayıp süre kazanıp sonra hamleleri hızlıca yazabilir. E çarpı D beş. Kale çarpı E bir geldi. Kale çarpı E birin ardından fil D beş hamlesini görüyoruz ve burada beyazlar tabii ki atı hemen E beşe getirdiler. At E beş ile birlikte burada artık, e, beyazların da konumu net bir şekilde eşitlediğini söyleyebiliriz. Fil E altı hamlesi geliyor. Burada gerçekten çok çakal bir hamle var ve rakibin elli yedi saniyesi varken bunu görmesi de zor diyerek belki de tek hamle olarak beyazlar burada D beşi oynadılar. D beş ile birlikte şöyle bir durum var. Fil çarpı D beş aldığınız zaman bu oyunu kaybediyorsunuz. Çünkü at G dörtten sonra artık vezir nereye gidecek? Atın H altıyı istediği varyantlar var. Eğer vezir G yedi gelirseniz vezir F beşe gelecek. Devamında at F altılar gelebilir. Vezir G altı ile ben burayı keseyim derseniz de vezir çarpı G altı ve devamında gördüğünüz gibi atın da burada F, e, F altıya konarak D beşi aldığını görebiliyoruz. O yüzden burada at G dört teması çok çok zor bir tema ve saniyeler kala Sergey burada, e, tabii ki fil F beşi oynadı. Fil F beşten sonra vezir D bire gitti. Hem D piyonunu desteklemek için güzel. Devamında D altı ve D yedi güzel hamleler olabilir. Ve C üç hamlesiyle beraber burada siyahlar da o hamleyi buluyorlar. Ee, tabii ki C üç çok tehlikeli. Devamında C iki de gelebilir. C B ikiden sonra B bire de bakabilir. Ve vezir D bir sadece D beşi desteklemiyor. Aynı zamanda planlardan bir tanesi de vezir çarpı B üç almaktı zaten. Vezir çarpı B üçten sonra C iki hamlesini görüyoruz. Şimdi artık C bir vezir olacak. Bunu bir şekilde tutmamız lazım. Önüne hemen bir şeyler fırlatıyoruz. At C altı ile beraber hem A yedi istendi hem ilerleyen zamanlarda kale C bir koştura koştura oynamaktansa istekle oynayacağız. Ve burada artık kalenin de C ikiyi kontrol edemediğini görüyoruz. Fil kontrol ediyor belki. Belki ilerleyen zamanlarda karar veririz. Kale C bir, kale C iki patlatıp buradaki e, vezirle beraber de bu piyonu aldıktan sonra belki de piyonun ilerlemesini oynarız. Kim bilir. Şimdi at C altıdan sonra burada Sergey birazcık stres yaptı. kırk sekiz saniye kala burada kale çarpı C altı hamlesini oynadı. D çarpı C altıdan sonra vezir çarpı C altı, yine C bir isteniyor ve kale C birden sonra C ikiye baskıyı tekrardan tutuyorsunuz. Tabii ki şu anda alamayacaksınız ama en azından C birin vezir olması e, tabii ki mümkün. C birin vezir olması tabii ki mümkün değil. O ara bir mesaj geldi, ona gözüm kaydı, kusura bakmayın. Fil E dört hamlesi geldi. Şimdi fil E dörtten sonra tabii ki G iki istenecek. Fil çarpı G iki ve devamında fil H üçten sonra vezir G ikiler, matlar ve tabii ki şah kanadında e, ilginç durumlar var. Şah H iki ile beraber buradan kaçtınız. Çünkü amaçlardan bir tanesi eğer fil G iki alınırsa kale C ikiden sonra veziri kaçmak durumundasınız ve öyle fil H üç devamında vezir G iki oynayacak bir temponuz da kalmadı. E şah da zaten H üçü burada savunuyor. G ikiyi feda etti. Siyahlar bunu tabii ki almayacaklar. Bir tane H beş oynandı. İlerleyen zamanlarda G dört içinde H dört içinde güzel bir hamle ve fil E beşe geliyor. Fil E beşten sonra kuşkusuz aklımıza siyah karelerde mat istekleri geliyor ve belki de vezir G üçe gidecek. Kaleyi zaten buraya sabitledik. Herhangi bir şey olmuyor ve vezir buraya geldikten sonra şah kanadına sızma ihtimali var derken Sergey'in otuz üç saniyesi vardı ve buradaki doğru hamle H dört. Ve o H dörde eli mi gidecek, fille mi oynayacak derken burada Sergey fil G altı oynadı. Süreye, saate bastı fakat sürede o ekleme gelmedi. Çünkü çoktan sıfıra düşmüştü saat ve Sergey bu fil G altıyı yapamadan, hatta yaptıktan sonra saate basamadan süre bitti ve Ediz Gürel oyunu kazandı. Eminim Ediz Gürel hani ilk yüze girerken daha belki özel bir karşılaşmayla bunu yapmak isterdi ama burada da hani doğru hamleleri net net buldu. yüzde doksan sekizle oynamış bu oyunu ve oyunda beyazlar tarafından daha iyi gidiyordu zaten. Yani burada devamında işte vezir G üç fikirleri de olsa, vezir B dört, vezir A üç fikirleri de olsa kesinlikle ve kesinlikle daha iyi olduğunu söyleyebiliriz beyazların. Ama e, süre biterek kazandık. Fakat e, dediğim gibi yani işte bunun aması yok arkadaşlar. Bu adam zaten gayet iyi oynuyor. İlk yüze de girmeyi başardı. doksan beşinci sırada yarın daha güçlü bir rakibe karşı oynayacağız. Ee, tabii ki daha da yükselmek istiyoruz. İlk yüz yeterli değil belki de şu anlık. iki bin yedi yüz e, sınırını da geçmek istiyoruz. Umarım o da on altıncı yaşına kısmet olur Ediz Gürel'in. Aralık'ta doğum günü var. Şimdiden doğum gününü kutluyoruz kendisinin. Güzel bir karşılaşmaydı. Ediz Gürel hata yapmadı ve o işte hatayı yapmadığınız zaman, rakibi sürede zorladığınız zaman böyle de kazanabiliyorsunuz. Umarım keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve tekrar bu ekranlarda yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.